Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okuma serimizin 32. bölümüne devam etmekteyiz. Hatırlayacağınız üzere Mustafa Kemal Paşa'nın İslam Alemine Beyannamesini okumaktaydık. Bu videomuzda da aynı beyannamenin 3. sayfasını okumaktayız. Bölümümüzün ilk videosunda şu antet kısımlarını okuduğum için bu kısımları okumadan hemen asıl metnimize geçiş yapıyorum. İşte kardeşler, bu yerleri imar etmeye, düçar oldukları mahrumiyet ve sefaletten bir dakika evvel halas edilmeleri lazım gelen Yunan idaresindeki Müslümanları buralarda iskana, 600.000 kişiye ekmek vermeye, meva bulmaya, yani mesken, başlarına sokacak bir yer bulmaya çalışan Türkler, kardeşlerinin sefaletten telef olmamaları için alem-i İslam'ın mürüvvetine müracaat ediyor. Yani alem-i İslam'ın cömertliğine, insaniyetine müracaat ediyor. Dindaşlık rabıtayı kutsiyesinin, yani kutsal dindaşlık bağının feyyaz tecelliyatına ümitvar ve muntazır, yani intizar eden, gözleyen bu zavallı kardeşlerimiz için müşterek bir hayır ve şefkat müessesesi olan Hilal-i Ahmer'in vaki olacak teşebbüsatına bütün alem-i İslam'ın sere sere ve kemali iftiharla zahir, yani yardımcı, bu kelime zahir ile karıştırılmasın, zaten zahirde bir elif olması gerekirdi. Zahir yani yardımcı olacağında şüphem yoktur. Bu kısımlar silinmiş gördüğünüz gibi ve şuradan devam ediyor. Hilal-i Ahmer bu dini vazifesinde de muvaffak olması için alem-i İslam'ın lütfı muavenetine arz-ı ihtiyaç ediyor. Şimdi şurada gördüğünüz gibi bir ok çıkartılarak bir sayı yazılmış ve bu sayı şu sağ üstte aynı şekilde yazılarak şu metnin o kısma ekleneceği ifade edilmiş. Hemen bu kısmı oraya denk gelecek şekilde okuyoruz. Yapacağınız en ufak bir muameletin birkaç Müslüman ailesinin hayatını kurtaracağını düşününüz. Ve buraya o kısmı ekledikten sonra hemen devamını okumaya devam ediyoruz. Doğrudan doğruya denmiş ve beyannamemizin bu sayfası da bu şekilde bitmiş oldu. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. İyi çalışmalar diliyorum.